Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde çözünürlük konusunu işleyeceğiz. Daha önceki derslerimizde çözünürlük konusuna şöyle bir girmiştik, giriş yapmıştık. Özellikle çözeltileri sınıflandırma konusunda doymuş çözeltiler, aşırı doymuş çözeltiler, doymamış çözeltiler konusunda bir giriş yapmıştık. Burada tekrar bir hatırlayalım. Ondan sonra bununla ilgili problemlerimizi çözelim. Neydi çözünürlük? Belirli sıcaklıkta belli bir miktar çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarına çözünürlük diyorduk. Burada belirli sıcaklıkta olması bizim için önemli. Çünkü sıcaklık konusu arkadaşlar çözünürlüğü etkileyen bir e, konudur. O yüzden önemli. Yani herhangi bir madde atıyorum suyun içerisinde farklı sıcaklıklarda farklı miktarlarda çözünebilir. O yüzden önemli. Peki nasıl göstereceğim çözünürlüğü ben? Bakın burada iki tane gösterim biçimi var. Tabii ki çözücü olarak eğer su kullanıyorsam X maddesini çözüyorum. X gram çözünen bölü yüz gram su. Bu ne demektir yani? yüz gram suyun içerisinde en fazla X gram madde çözünür. Tamam mı? Ya da e, suyun biliyorsunuz yoğunluğuyla yoğunluğu bir olduğu için kütlesiyle hacmi birbirine eşit oluyor. Dolayısıyla ben suyun hacmini de kullanabilirim burada. Yani yüz mililitre suda en fazla X gram madde çözebiliyorum şeklinde yine gösterebiliyorum. Çözünürlükle ilgili bilmemiz gereken diğer şey de arkadaşlar maddeler için ayırt edici bir özellik olduğu noktasıdır. Devam edelim. Şimdi buradaki eksenimizi inceleyecek olursak bu eksen bize çözünen maddenin miktarını gram cinsinden kütlesini gösteren bir eksen. Tam bu nokta bizim çözünürlüğümüz olsun arkadaşlar. Diyelim ki yüz gram suda bu X maddesinden atıyorum yirmi beş gram en fazla çözünebiliyorsa o zaman benim çözünürlüğüm ne demektir burada? yirmi beş gram demektir. Yani peki ben bunu nasıl gösteririm? Şu şekilde gösterebilirim. yirmi beş gram X maddesi bölü yüz gram su şeklinde gösterebilirim. Bunun anlamı yüz gram su en fazla, en fazla bunun altını çiziyorum. yirmi beş gram X katısı ya da işte her neyse sıvısı da olabilir, gaz da olabilir arkadaşlar. Çözebilecek demektir. Eğer ben yüz gram suyun içerisine bu çözünürlüğümden daha az, atıyorum on gram olur, on beş gram olur, madde ekleyip çözmüşsem o zaman oluşan çözelti benim için doymamış bir çözelti olacak arkadaşlar. Tabii ki eğer bu yüz gram suyu yirmi beş gramdan daha fazla çözmeye zorlarsam, tabii bu sabit sıcaklıkta olmaz. E, muhtemelen sıcaklığını yükseltmek ya da düşürmek zorunda kalacağımdır. Dolayısıyla daha fazla çözmeye zorluyorsam eğer, bu da benim için aşırı doymuş bir çözelti olacak demektir. Tam çözünürlüğü kadar çözüp hazırladığım çözelti de Doymuş bir çözelti ya da diğer ismiyle doygun bir çözelti olacaktır diyoruz. Mesela burada örneklerimizi inceleyelim. Bizim e, burada az önce ne demiştik? yüz gram suyun içerisinde en fazla yirmi beş gram madde çözebileyim demiştim. O halde şu ikinci çözeltiyi inceleyecek olursak bakın tam yüz gram suda yirmi beş gram X maddesi çözmüşüm. O halde bu hazırladığım çözelti benim için doygun bir çözelti olur. Daha azını çözdüğüm bu on beş gram X kullanarak hazırladığım bu çözelti ise daha az madde çözdüğüm için doymamış. otuz gram X kullanarak hazırladığım bu çözelti ise daha fazla madde çözdüğüm için, çözmeye zorladığım için özel şartlar altında, bu da benim için aşırı doymuş bir çözelti olacaktır. Bu aşırı doymuş çözeltiler arkadaşlar kararsızdır. Yani en ufak bir etkide hemen çözdüğü fazla maddeyi ne yapar? Bırakır. Yani bu etki diyelim ki ben yani bu kabın cidarını kaşıdığımı düşünün ya da içerisine çözdüğüm X maddenin küçük bir kristalini attığımı düşünün. Hemen o halde şurada çözdüğü fazla maddeyi bırakacak. Normalde yirmi beş gram çözebiliyordu değil mi? O halde beş gram katı çökecektir. Geriye kalan bu çözelti ise doygun olacaktır. Yani buradan biz şunu da söyleyebiliriz. Katısıyla dengede olan ya da dibinde katısı olan çözeltiler aynı zamanda doygun çözeltiler olacaktır. Bir örneğimiz var. Örneğimize bakalım. Bir X katısının on derecedeki çözünürlüğü bize verilmiş. Bakın yüz gram suyumuz en fazla otuz beş gram X katısı çözebiliyormuş. Buna göre aşağıdaki çözeltileri doymuş, doymamış ve aşırı doymuş olarak sınıflandıralım. Şimdi yüz gram suyla en fazla otuz beş gram X çözebiliyorsam eğer arkadaşlar hemen bakıyorum. iki yüz gram suyum var benim bu birinci çözeltimde. Ne kadar çözebilirim? Önce onu hesaplayalım. Tabii ki burada kullanacağım işlemle de bir doğru orantı kuracağım. Yani diyeceğim ki yüz gram su en fazla otuz beş gram X, otuz beş gram X çözebiliyorsa benim çözeltimde iki yüz gram su var. iki yüz gram su. Bakın suyun miktarını ne yaptım? İki katına çıkarttım. O halde çözünen madde miktarını da iki katına çıkartırsam en fazla yetmiş beş gram X çözebilecek. Yani çözme kapasitesi yetmiş beş gram diyebiliriz burada. yetmiş beş gram çözebilecekken ben içerisinde altmış dört gram çözmüşüm. O halde benim bu çözeltim nedir? Bakın bir doymamış çözeltidir.
Bunu buraya yazdım. Şimdi geliyorum diğerine. Diğerinde ise elli gram su var. Tekrar burada bir orantı kuruyorum. Çözünürlüğüme baktım. Çözünürlüğüm bana diyor ki yüz gram su ile otuz beş gram X katısı çözebiliyorum. Bunu söylüyor. Peki bende ne kadar su var bakın? elli gram su var değil mi? elli gram su. Ne kadar çözecek dediğimde bakın yüzü yarıya indirmişim burada. O zaman otuz beşi de yarıya indirirsem on yedi buçuk. on yedi buçuk gram çözüyor olması lazım normalde. Ben ise on sekiz gram çözmüşüm. Bakın daha fazlasını çözmeye zorlamışım. Demek ki bu çözelti tam on yedi buçuk çözdüğümde doygun hale gelmiş. Ben bir sıfır virgül beş gram daha fazla çözdüğüm için buna ne diyorum? Aşırı doymuş çözelti diyorum. Bu aşırı doymuş. Diğerine geliyorum, devam ediyorum. Bakın burada da üç yüz gram suyum var. O zaman hemen yine bir işlemimi yapayım. yüz gram suyla ben en fazla otuz beş gram X çözebiliyordum. Peki üç yüz gram suyla, çünkü çözeltimin içerisinde bakın üç yüz gram su var. Yani burası kaç katı? üç katı oldu. O halde burayı da üç katına çıkartırsak yüz beş gram X çözebilirim demektir. Bakın ben de zaten bu üç yüz gram suyun içerisine yüz beş gram tam sınırda koymuşum. Demek ki bu çözelti bir doymuş çözelti olacaktır arkadaşlar. Bu tarz soruları bu şekilde çözebiliriz. Devam edelim. Bir örneğimiz var. Örneğimizde bakın bize bir grafik verilmiş. Ne grafiği? Çözünürlük, sıcaklık grafiği. Farklı sıcaklıklarda farklı çözünürlüğe sahibim. Yukarıda bir X tuzunun çözünürlüğü verilmiştir. Buna göre bu soruları cevaplayacağız. Bakıyorum. on beş derecede elli gram su ile en fazla kaç gram X çözünür demiş. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bakın on beş derecede demiş değil mi? Sıcaklığım on beş derece olacak. O halde ben sıcaklığın on beş olduğu şu noktaya gidiyorum. Ve bu noktadan şu eğrime düz bir çizgi çektim. Yani, e, bu sıcaklıkla eğrimi kesiştirdim. Kesiştirdiğim bu noktanın çözünürlük değerine gittiğimde ne gördüm bakın? yirmi gördüm. Bakın bu ne demektir? on beş derecede kaç gram su ile çözünürlük eksenimde bana bunu söylemiş. yüz gram su ile yüz gram su ile ne kadar X çözebiliyormuşum? yirmi gram X çözebiliyormuşum. En fazla çözünürlüğüm olduğuna göre. Peki ben bu çözeltiyi elli gram su ile hazırlamak istiyorum. Şuraya yazalım. elli gram su ile hazırlamak istiyorum. Yani suyun miktarını yarıya düşürdüm. Çözünen madde miktarını da yarıya düşürürsem eğer on gram X çözebilirmişim arkadaşlar. Bu benim birinci ce- sorumun cevabı olacak. Şimdi geliyorum ikinci soruma. İkinci soruda da diyor ki yine on beş derecede aynı sıcaklıkta. O halde hemen bir çözünürlüğümü yazayım, bana lazım olabilir. on beş derecede ne demiştim? yüz gram su ile en fazla yirmi gram X çözebiliyordum. Çünkü ne yaptım? Bakın geldim bunu grafikte okudum arkadaşlar. Ben ne kadar suyla hazırlayacağım? iki yüz gram suyla hazırlayacağım. Tamam, suyun altına su yazıyorum o halde. iki yüz gram su. Yani suyun miktarını iki katına çıkarttım. O halde X'in miktarını da iki katına çıkartırsam kırk gram olur değil mi? kırk gram X. Yani iki yüz gram suyun içerisinde kırk gram X çözebiliyorum. Fakat soruda bana bunu sormamış. Bakın bu iki yüz gram suyla hazırlanan doygun çözelti. Zaten ben iki yüz gram suyun içerisinde kırk gram X, yani tam çözünürlüğü kadar çözdüğümden ötürü bu bir doygun çözelti olacak demektir. Kütlece yüzde kaçlıktır demiş arkadaşlar bu çözelti. O halde burada şu işlemi de yapmam lazım. Kütlece yüzdenin formülünü hemen bir hatırlıyorum. Neydi? Gram çözünen bölü gram çözelti çarpı yüz. Yerine yerleştiriyorum. Çözünenimizin kütlesi kaçtı? kırktı. Çözeltimizin kütlesi, bakın çözelti çözücü ve çözünenin toplamıdır. Yani benim burada su ve X'in kütleleri toplamı olacak. Yani iki yüz kırk çarpı yüz. Şu sıfırları sadeleştireyim. Ee, bakayım kırk sekize bölünür beş, yirmi dört de sekize bölünür üç. Çarptım, yukarıda elli, aşağıda ise üç. Demek ki yüzde elli bölü üçlük bir çözeltiymiş kütlece diyeceğim. Devam edelim. Yine aynı grafik üzerinden üçüncü ve dördüncü sorularımıza bakacağız. Üçüncü sorumuz diyor ki bize otuz derecede, bu sefer sıcaklığımı otuz dereceye getirdim. Yani bu sıcaklıkta. Hemen o halde bir önce bir grafiği okuyayım. otuz derecede, otuz derecede kaç gram su ile? yüz gram su ile. yüz gram su ile. Hemen çözünürlük değerime gidiyorum. Tabii ki öncelikle bu sıcaklıkla eğriyi bir kesiştirmem lazım ki kesiştirdiğim noktanın çözünürlük eksenine gittiğimde ne kadar madde en fazla çözebileceğimi bana verecek. yüz gram su ile elli gram X çözebiliyorum. Bakın ben de tam ne demiş bana? elli gram X ile kaç gram doygun çözelti hazırlanır? E zaten benim yüz gram suyumun içerisinde elli gram X vardı arkadaşlar. Fakat çözeltiyi soruyor. Çözeltinin kütlesi, çözeltinin kütlesi çözücünün kütlesiyle çözünenin kütlesi toplamına eşit olmaz mı? Peki burada benim çözücüm kim? Su. Kaç gram almıştık? yüz gram almıştık. Çözünenim ise X, onun kütlesi de elli gramdı. Demek ki topladım yüz elli gram doygun çözelti ne yapabiliyorum? Hazırlayabiliyorum.
Diğer soruma geçtim. on beş derecedeki dört yüz seksen gram doygun çözeltide. Bakın on beş dereceye geldim. Hemen bir onu bir yazayım. on beş derecede. Kaç gram suyla eksenime gidiyorum? yüz gram suyla değil mi? yüz gram su ile. Bakıyorum hemen en fazla ne kadar çözebileceğim. Çözünürlük eksenime geldim. En fazla yirmi gram X çözebiliyorum. yirmi gram X çözebiliyorum. E şimdi arkadaşlar yüz gram suyla en fazla yirmi gram X çözebiliyorsam bu ikisinin toplamı da bana çözeltimin kütlesini verir değil mi? Yani yüz yirmi gram çözelti. Tam çözebileceğim kadar çözdüğüm için zaten bu benim doygun çözeltim olacak. Fakat soru bana diyor ki sen dört yüz seksen gram doygun çözeltideki, o zaman çözeltinin altına geldim dört yüz seksen gramımı yazdım. Kaç gram X tuzu vardır? Şurayı soruyor arkadaşlar bize. O zaman hemen şu yüz gram suyu buradan çıkartabilirim. Onu orantıma katmayacağım. Şurada bir orantı yapayım. Bakın yüz yirmiyi kaçla çarpmış? dört ile çarpmış ve dört yüz seksen elde etmiş değil mi? O halde ben de bu yirmiyi dört ile çarparsam dört kere yirmi seksen gram X vardır. Suyu sormuş olsaydı bu seksen gram X zaten arkadaşlar benim çözünem çözü, çözeltimin kütlesinden, yani dört yüz seksenden sekseni çıkartıp suyun kütlesini de burada bulabilirdim. Bir sonraki videomuzda sorularımızı çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.